Işık
Sakın korkma, tamam mı?
AFAD geliyor.
Sakın korkma. Alacağız biz seni kumsal oradan. Korkma sakın.
Anneciğim adını söyler misin bana? Oy ben senin sesine kurban olurum. Çocuk var burada.
Nerede?
Burada çocuk var.
112'yi istiyorum buraya.
Burada çocuk var, bir saniye.
10 katlı binada enkaz altında kaldı. 5 yaşındaki Kumsal 17 saat sonra kurtarıldı.
Şu anda bir mucize yaşandı. Şu anda küçük yavrumuzu arama kurtarma ekipleri bu noktada şu anda kumsalı çıkarttılar. Sizler de şu anda görüyorsunuz. Çok susadım demişti enkaz altında küçük kumsal. Susadım, yoruldum demişti. Çıkarın beni buradan diye bağırıyordu arama kurtarma ekipleri. Abileri, ablaları küçük kumsalı şu anda çıkardılar enkaz altından.
A Haber muhabiri Mehmet Geçgel ve kameraman Mehmet Ali Bağ, Kahramanmaraş merkezde yıkılan 10 katlı binanın enkazından bir çocuk sesi duydu.
Ağlama ağlama. Tamam canım, ağlama gülüm. Ağlama gülüm, alacağız seni oradan biz. Ağlama, tamam mı?
Maraş.
Sakin ol.
Alo, Maraş'taki Piazza AVM'nin etrafındaki.
Çalışma yapan AFAD ve UMKE ekipleri bölgeye giderek Kumsal'la iletişim kurdu.
Size bir saniye. Bana adını söylesene bebeğim. Bir daha söyle.
Bir durur musunuz?
Adını söyle. Oy ben sana Allah'ım. Nasıl birilerini çağır. Çocuk var burada. Birazdan çıkaracağız seni oradan, tamam mı aşkım? Tamam. Tamam anneciğim. Benim adım Hülya, duydun mu beni?
Duyduk.
Tamam, ben buradayım, seni çıkaracağız.
Enkazda yaşam koridoru açıldı. Kumsal 17 saat sonra beton yığınlarının arasından çıkarıldı.
Ediyordu. Kumsal şu anda sağ olarak çıkarıldı. Enkaz altından küçük çocuğu arama kurtarma ekipleri ulaşmaya çalışıyordu. Bizler de mücadele ettik. Küçük kumsal enkaz altından bize seslendi. Susadım demişti. Kolum ağrıyor demişti. Şu anda küçük kumsalı ekipler kurtardılar. Saatler sonra enkaz altında bir mucize yaşandı Kahramanmaraş'ta. Minik kumsal şimdi ambulansla hastaneye sevk edilecek ve o noktada tedavi altına alınacak hastanede. Elbette ki annesine de ulaşmaya çalışacaklar ekipler şu anda. Kolum ağrıyor demişti, sıkıldım beni buradan çıkarın demişti ve abileri ablaları şu anda minik, minik kumsalı çıkarttılar ve ambulansa doğru götürüyorlar. Tedavi altına alınacak hastanede küçük kumsal.
Sağlık ekipleri müdahale ediyor. 5 yaşındaki küçük çocuğu sağ olarak kurtardılar. Kahramanmaraş'ta enkaz altında saatler sonra bir mucize yaşandı.
5 yaşındaki Kumsal hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Çocuğun sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Yoruldum dedi, beni çıkarın dedi, sıkıldım buradan dedi. Enkaz altından sesi duyuluyordu. Bizler de ona ulaşmak için mücadele etmiştik. Şu anda gerçekten duygu dolu anlar yaşanıyor. Bu noktada minik kumsalı ekipler kurtardılar.